Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ben Herbalife Aktif Yaşam Koçu Hatice Açarı. kırk yaşındayım, bir yüksek biyoloğum, iki çocuk annesiyim ve altı yıldır Herbalife Aktif Yaşam Koçluğu yapıyorum. Bugün sizlere güne besleyici bir kahvaltıyla başlamak için yedi nedenden bahsedeceğim. Öncelikle birinci nedenimiz temel besin maddelerini alarak sağlığınızı korumak. İhtiyacımız olan besin maddelerini alarak güne hızlı başlamamız gerekiyor. Mesela sağlıklı bir kahvaltı bize hem enerji sağlar hem de lif, vitaminler ve mineraller gibi vücudumuzun ihtiyacı olan besinleri almamıza yardımcı olur. Kahvaltı günlük toplam enerji alımının yüzde on beş ila yüzde yirmisini sağlamalıdır. Ayrıca unutmayın, e, mesele kahvaltı yapmak değil, sağlıklı bir kahvaltı yapmaktır. İkinci maddemiz kilomuzu kontrol altında tutmamıza yardımcı olur. Kahvaltıyı atla, atlamak ya da temel besinler yönünden eksik bir kahvaltı yapmak günün ilerleyen saatlerinde sağlıksız ve yüksek kalorili yiyeceklere yönelmemize neden olur. Üçüncü madde kaslarımızı korumak. Kas kütlesinin artışı ve korunması için protein hayati önemdedir. Vücudumuzun bunu vücudumuz bunu sağlamasına yardımcı olmak için beslenme düzenimizdeki proteini kullanır. Vücudumuz belirli bir miktar proteini yalnızca bir kere kullanabileceği için protein alımını gün içine yaymamız gerekiyor. Dördüncü madde cildimizi beslemek. Güzel bir cilt iyi bir beslenmeyle içeriden başlar. Su tüketmek ve sağlıklı bir kahvaltının keyfini sürmek cildinizi e, temel besin maddeleriyle besler. Beşinci maddemiz metabolizmamızı hızlandırmak. Sabahları sağlıklı yiyecekler tüketmek ve gün içerisinde küçük porsiyonlarla beslenmek enerjinizi dengede tutman, tutmamıza ve vücudumuzun en iyi şekilde performans göstermesine yardımcı olacaktır. Altıncı madde konsantre olmak. Kahvaltı ettiğinizde günün geri kalan bölümünde daha iyi ve e, rahat odaklanırsınız. Ayrıca sabah uyandığınızda sıvı tüketmeyi kesinlikle unutmayın. Sürekli sıvı tüketmek gün boyunca konsantrasyonun korunmasına yardımcı oluyor. Son maddemiz enerjimizi artırmak. Kahvaltı vücudumuzun gece boyunca onarım ve yenileme için kullandığı enerji depolarını yeniden doldurmamıza yardımcı olur. Vitamin ve minerallerde yorgunluğun azaltılmasına yardımcı olur. Yani sağlıklı bir kahvaltı sabah ile öğlen arasında sağlıklı bir geçiş sağlar. Eğer sağlıklı bir kahvaltı için böyle e, Uzun uzun hazırlamak için vaktiniz yoksa bunun için Herbalife'ın Formül bir shake'i, öğün yerine geçen shake'i harika bir kahvaltıdır. Bunun için de aşağı bırakacağım linkten ürün bilgilerine ulaşabilirsiniz. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve faydalanacağını düşündüğünüz arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Görüşmek üzere.